Merhaba arkadaşlar, Web Ders kanalından Ömer ben. Bildiğiniz üzere tüm dünyayı ve ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgını sebebiyle bir süre öğretime ara verildi. Mecbur kalmadıkça evlerimizden dışarıya çıkmamamız yönünde sürekli uyarılar yapılmakta. Bizler de bu uyarıları hem kendimiz hem ailelerimiz ve hem de tüm toplum sağlığını riske atmamak için ve virüsün yayılmasını engelleyebilmek amacıyla azami ölçüde dikkat ederek uymaya çalışıyoruz. Lütfen sizler de bu uyarıları dikkate alıp mümkün olduğunca uygulamaya çalışınız. Ülkemizde ve tüm dünya üzerinde dolaşan bu virüs felaketinin yok olması için dua ediyor. Bu felaketten bizleri en az zararla kurtarmasını Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. Bildiğiniz gibi okullardaki eğitimlere ara verildiğinden dolayı bu eğitimler ya telefon üzerindeki uygulama EBA üzerinden veya TRT'nin EBA TV İlkokul, EBA TV Ortaokul ve EBA TV Lise kanalları üzerinden devam edecek. Vestel Smart TV'lerde EBA TV kanal ayarlarını nasıl yapıyoruz? Size kısaca onu anlatacağım. Bunun için öncelikle kumandamız üzerindeki menü tuşuna basıyoruz. Oradan çıkan menüde kurulum sekmesine, kurulum sekmesinden de manuel kanal arama seçeneğine kumandadan OK tuşuna basarak tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi manuel arama ekranı geldi. Buradan frekans değerlerini açıklama kısmında paylaştım. Oradan indirebilirsiniz. TRT EBA TV frekanslarını bu şekilde giriyoruz. Şebeke aramayı da etkin yapıyoruz. Uydu TürkSat olarak kalıyor. OK tuşuna basarak aramamızı başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi girmiş olduğumuz frekanslar doğrultusunda ilk olarak zaten EBA TV kanallarını buldu. Şimdi diğer kanalları da bulduktan sonra kanal ekleme işlemimizi yapmış olacağız. Bu işlem biraz uzun sürdüğünden dolayı ben burayı biraz kesip ileri doğru sardıracağım. Kanal arama işlemimiz bitmek üzere.